muhafızların bize verdiği görevleri yaparak oyunu kazanmaya çalışıyordu. Bu tehlikeli oyunda bizle beraber yer alan 48 adet köylü bulunmakta. Toplam 50 kişi olmakla beraber bakalım bu oyunun kazananı kim olacak. Arkadaşlar şuna bakın. Muhafızlar geldi ve bizi sanırım bir oyun için götürecekler birader. Ne yapacağız lan biz? Ne bileyim lan birader ne yapacağız? önüne bak, bana bakma. Adamların silah var, görmüyor musun abiciğim? Evet kardeşim görüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada karışık insanlar var. Kareler, üçgenler falan var. Allah'ım yarabbim ne yapacağız biz? Merhaba arkadaşlar, selamlar. Oyunumuz yaklaşık 10 dakika sonra başlayacak. Oyunumuzun ismi ise Kırmızı Işık Yeşil Işık Oyunu. Olamaz! Hiç sevmediğim bir oyun birader. Dikkatli olman gerekiyor. Çok tehlikeli birader. Oyun nasıl olmuş da bu? Olamaz arkadaşlar olamaz. Gerçekten iğrenç bir oyun. Yeşil Işık Kırmızı Işık Oyunu hiç oynamak istemiyorum. Çene çalmayı bırakın ve birazdan bizi takip edin. Kapıyı açıyoruz. Ne? E, olamaz. Olamaz. Ne yapacağız Dead by Ne yapacağız? Yapacak hiçbir şey yok Dead by Yapacak hiçbir şey yok. O zaman kapıyı açıyoruz. Hadi bakalım çocuklar yürüyün. Tamam yürüyoruz. Allah'ım başıma bu da mı gelecekti bile ederim. Bu oyuna neden geldik tekrardan abicim? Kardeşim dükkanın kirasını bile ödeyemiyoruz. Para ihtiyacımız var. Mecbur geldik. Biz de yani keyfimizden gelmedik Netpays ailesi. Hadi bakalım Netpays ailesi. Zırlamayı kesin ve şu kapıdan geçin hadi. Onu onu öğreteceksin biz. Ahı benim bir üstlük çocuğum var. Ben geri istiyorum. Geri istiyorum. Bırakın beni gideceğim buradan. Kurallar gereği ne yazık ki oylama gereğiyle gidebiliriz. Evet neyse hadi artık yürüyelim beyler. Evet net payzalesi gördüğünüz gibi yeşil ışık kırmızı ışık oyununa gelmiş bulunmaktayız. Ve bu oyunda arkadaşlar sizlere hemen bahsedeyim. Karşıda bir tane bebek var arkadaşlar. Arkadaşlar bu bebek dünyanın en tehlikeli bebeği sayılır arkadaşlar. Yani bize kırmızı ışık dediğimiz anda durmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer duramazsak bizi vuruyor arkadaşlar. Yeşil ışık dediğimizde de devam etmemiz gerekiyor ve bir dakika içinde bu kırmızı çizgiyi geçmek zor. İzzet ailesi. Lütfen sizler şu anda videoyu beğenin. Lütfen arkadaşlar valla videoyu beğenemezsiniz. ölürüz İzzet Paysi ailesi. Yani motivasyon kaynağı olun biraz. Harbiden lan bileydir. Onu ne bileyim ben beğenin işte bir şey yapalım şu videoyu. Öleceğim galiba. İşini şak. Kırmızı ışık Bilader koş koş kardeşim koş Yeşil yeşil kırmızı ışık Dur o, olamaz fakir. O, olamaz kardeşim. Son anda durdum fakir. Az daha vurulacaktım. Evet bileder diğer köylüler nerede lan? Kardeşim ne bileyim şu an arkama bakamıyorum ya. Çok korkuyorum <laughs> arkama bakmaya. Yani vurulabilirim hemen. Vallahi ben de birader. Ona ben çok korkuyorum gitmeyeceğim. Oraya hayatta gitmem dedim. Gitmeyeceğim. Ona iyi de lan bir dakika geçerse yine vurulacak. Onu olacak. Hemen gidelim bence. E şu Ana koşun koşun. Ana koşun. Olamaz bile der. Herkes koşmaya başladı abicim. Ne yapacağız? Eşin eşin. Kırmızı eşik. Dur. Olamaz bile der. Şu vurulanlara bak kardeşim. Şu vurulanlara bak. Evet kardeşim görüyorum. Şunlara bak. Hepsi teker teker vuruluyor Dead by sahnesi. Şuraya bak. Herkes öldü. Lan oğlum kımıldamasanıza. Onu bir de kafamı kaşıyacağım ne olur ki la. Onu kaşıyacağım dayanamıyorum. Onu şöyle kafamı kaşıyım kaşıyım. Vay akılsız vay. Ne yapacağız lan Kıvakir? Kardeşim vallahi herkes vurulmaya başladı. Ne bileyim lan bilader ne bileyim. Kımıldama bak kardeşim bir de sen ölme kurbanan olayım ya. Yok kardeşim yok ben kımıldamam. Bunlar kadar akılsız değilim merak etme şuna bak. Şu bebek var ya arkaya çok iğrenç bir bebek. Herkesi vuruyor. Ne yapacağız lan? ah ne bileyim kaçmaya çalışsak vuruluyoruz. Kaçmasak vuruluyoruz fakir ne yapacağız ya ne bileyim ne yapacağız. Genel, ne bileyim lan ben de bilmiyorum. Oyunu durdurdum. Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Aranızdan bir kişi benim görevimi üstlenmesi gerekiyor. Yani yeşil ışık, kırmızı ışık oyununu oynatan birisi olacak benim yerime. Ve aranızda bu kişiyi seçmem gerek. Sizce kimi seçsem? <laughs> Olamaz bile de ne diyor bu? Lan ne bileyim ne diyor kardeşim. Ben de bir anlasam aramızdan bir kişi yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynatması için seçmesi de gerekiyor derken aa bir dakika. Yoksa yoksa Squid Game'deki bu karakterimi mi dönüşeceğiz? Ve arkadaşlar burada kımıldayana vuracağız sanırım. Böyle bir görev isteniyoruz. Aynen öyle. Sıradaki kişi, yani benim yerime geçecek kişi sensin. Gel bakalım buraya. Sana izin veriyorum, kımıldayabilirsin. Kime diyor ya bu? Sana diyorum, sana. <laughs> Gel bakalım buraya. Ne? Bana mı diyorsun? Ya bak kımıldarsan vurursun ama. Hayır, vurmayacağım. Gel dedim sana buraya. Tamam, tamam geliyorum. Lütfen vurma ama, lütfen. Aa, vallahi vurmuyor, iyi bari. Ee, mer merhaba, ee, yani ben ne olacak şimdi? Ben senin görevini mi üstleneceğim ya? Aynen öyle. Şimdi gel ve muhafızlardan benim kostümümü iste. Ne? Muhafızlardan kostümünü mü isteyeyim? Tamam isteyeyim. Ee, şimdi gidecek bu. Evet Bay Zalesi, gördüğünüz gibi Squid Game'deki bebeğe dönüştüm. Şimdi arkadaşlar buradaki kımıldayanları vurmam gerekiyor. Birader beni vurma lan. Beni vurma kardeşim. Kardeşim ne bileyim vurmak istemiyorum zaten kimseyi de detmez ne yapacağım ben ya Squid Game karakteri dönüştürdüler beni. Bakalım kımıldayan var mı? Kımıldayan varsa mecbur vurmak zorundayım yoksa beni ilerler detmez ailesi. Bakalım kımıldayan yok sanırım. Evet arkadaşlar hala bakıyorum ama bütün aa kımıldıyor gel bakalım buraya indirdim onu tamamdır var mı lan daha kımıldayan varsa vuracağım beyler kusura bakmayın tamamdır o halde daha yoksa kımıldayan yeşil ışık kırmızı ışık Herkesi şu an yürüyebilir. Çabuk koşun, çabuk. Allah koş, koş, koş. Allah ana. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Herkes dursun, durun. Durmayanı vururum. İyi. <laughs> kımıldayan biri var. Sen de gel bakalım buraya. Şunu da vur arkadaşlar. Evet şurada biri daha var. Onu da şöyle. Allah duranı indirdim lan yanlışlıkla. Neyse dur. Şunu da indireyim arkadaşlar. Şurada sen de gel bakalım. Al bakalım sana. Orada bir duran daha gitti. Yaptık bir şey yok. Arada öyle şeyler olacak. Profesyonel değilim. Var mı lan daha kımıldayan? Aa orada biri kımıldadı ama hangisi kımıldadı? Pek ayıklamadım arkadaşlar. Bir dakika ha. Şunlardan biri kımıldadı. anda vuracağım dedi by Bakalım kim kımıldayacak? Hadi bakalım dedi by Zalise. Aa bu kımıldadı. Sen git bakalım. Anında sen sen de git. Hoppam. sen de git. Şu arkadaki öndeki yanlışlıkla vuruldu Dead Tamamdır. Daha da en yok sanırım. Aha evet gördüm seni. Al bakalım sana şöyle erkeğe bunu da indireceğiz. Aynen öyle seni kaçırdığımı zannediyorsun ama kaçırmadım oğlum. Hadi bakalım var mı lan daha? Var mı? Evet daha da yok. Güzel. Bilenler ben oraya doğru gelsem beni vurmasan olmaz mı kardeşim ya? Olmaz mı ne olur? O Resul'a bak kuyruğunu indiriyor. Kaçın beyler kaçın. Oo beyler siz ama iyi hareketlendiniz. Alın bakalım alın bakalım size. He? Al bakalım sana. Şöyle sen de al. Sen de al. Sen de al. Var mı daha yürüyen? Anda sen. Gel bakalım sen de al. Anda sen. Hadi bakalım. Var mı daha beyler? Yok. Tamam güzel. O halde kimse kımıldamasın. Tamam mı? Bir dahaki oyuna kalabilmeniz için. Para düğünü alabilmeniz için kimse kımıldamaması gerekiyor çocuklar. Anladınız mı beni? Evet hep fazlalesi. Oyun devam ediyor. Kımıldayan olursa onlardan birini vurmam gerekiyor. O halde yeşil ışık, kırmızı ışık. Herkes koşabilir. Koşun. Koş! Allah! Koş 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 Geçtim geçtim geçtim! Ona bismillah koş lan, koş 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 koş! Geçtim lan geçtim Yeşil ışık, kırmızı ışık! Durun durun durun! Kımıldamayın lan vururum! Peki hala siz istediğiniz alı bakalım al bakalım. Evet sen de al. Orada öyle durulmaz arkadaşlar. Orada durmak da yasak. Evet sen de al bakalım dostum. Bakalım daha kımıldayan var. Hmm, demek kımıldıyorsun ha. Hadi bakalım oradan bir yanlışlıkla gitti ama olsun dedi Bay Aha sen de gel bakalım buraya. Nereye kaçacağını zannediyorum baba bak. Ba. Nasıl koşuyorlar bak. arkaya şunları şöyle işte bitirelim. Şunlar kımıldayanlar. Hadi bakalım sen de vurulacaksın oğlum şimdi. Vurulacaksın. Boşuna yürüyorsun. Al bakalım. Evet sen de gel al. Tamam var mı daha yürüyen? Evet daha sanırım yürüyen yok. Kaç kişi kaldı? Bir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kişi falan kaldı arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 kişi geçti. Fakir de bunlardan ilk biri. Evet birader çok şükür geçmeyi başardım abi. Helal lan kardeşim. O zaman başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık koca. Vazgeçtim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Durun. Orada durdum valla. Bak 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 hala koşuyor. Bak hala koşuyor. Hala koşuyor. Gel gel. Al sana. Al sana oğlum. Hadi bakalım sen de al. Sen de al. Oğlum öyle hala koşmayın. Koşmayın diyorum size. Koşmayın lan. Koşmasanız da be. Bak bu adamlar da su durmuş. Niye koşuyorsunuz lan? Allah Allah. Al bakalım sana. İşte senin de şöyle işini bir bitirelim. Al bakalım. Al bakalım arkadaşlar. Onun işini bitirelim. <laughs> Allah, var mı daha koşan? Evet. Daha koşan yok. Güzel gidiyorsunuz beyler. Onu kaç saniye mi kaldı lan? merak etmeyin daha saniyeniz var. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Devam edin. Ana koşuna koşuna koşuna. Yedi geçtim. İyi arkadaşlar bunlar ödülü kazananlar. Bunlara elmas dağıtacağız tabii ki. Al bakalım. Bu senin elmasın. Al bakalım. Bu da senin. Fakir kardeşim bu da senin. Sağ ol Önemli değil kardeşim. Bu da senin dostum. Bu da senin. Bu da senin. Ve bu da senin. Evet arkadaşlar. Elenen köylüler de gördüğünüz gibi burada Dead Pies ailesi. Yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin yani. Onların kımıldamaması gerekirken kımıldadıkları için öldüler arkadaşlar bunlar. Şunlara bak yazık oldu bütün köylülere. Elendiler Dead Pies ailesi. Bu ekip, bu ekip arkadaşlar yeni oyuna geçecek. Sizler de daha fazla Squid Game istiyorsunuz arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalı unutmayın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar videomuzun da sonuna gelmişler. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalı Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunu kazananlardan bir de tabii ki benim görevi ben yönettim çünkü. Sağ çıkan iki tane videoyu tıklamaya kaçın hadi bakalım onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. kalın ve görüşürüz. Hadi.